ÖğrenciYe nedir? ÖğrenciYe, Beşiktaşlı esnafın yemeğini paylaşmasına, öğrencinin ise hiçbir ücret ödemeden bu yemeğe ulaşmasına yardımcı olan bir uygulamadır. Peki bu uygulamadan kimler faydalanır? Beşiktaş'ta okuyor veya ikamet ediyorsan, öğrenci belgen ve Covid on dokuz aşı kartında varsa bu öğrenci dostu uygulamadan sen de yararlanabilirsin. Tamam ama nasıl yararlanabilirsin? İlk olarak Google Store veya App Store'dan uygulamayı indirirsin. Uygulamayı indirdikten sonra yeni kayıt butonuna tıklarsın ve gerekli kişisel bilgilerini girip öğrenci belgenle Covid on dokuz aşı kartının görselini sisteme yüklersin. Ardından mail adresine gelen iletiden üyeliğini aktif edersin. Üyeliğin onaylandığında restoranların sisteme girdikleri menüleri takip ederek rezervasyon oluşturursun. Ve böylece yemeğini ücretsiz yersin. ÖğrenciYe ile sen doyarsın, esnaf mutlu olur.